Merhaba sevgili arkadaşlar, Ders Notlarım kanalına hoş geldiniz. Yeni dönemin biyoloji derslerinde canlılığın devamını sağlayan en temel süreci konuşacağız bugün. Fotosentez, yani ışık enerjisinin besine dönüşme hikayesi. Bugün bir bitkinin nasıl olup da güneşten gelen ışığı yakalayıp kendi besinini ürettiğini, oksijen saldığını ve hatta dünyadaki tüm canlıların enerji döngüsüne nasıl yön verdiğini adım adım inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle fotosentez nedir? Fotosentez, ışık enerjisinin kimyasal enerjiye dönüştürülmesi olayıdır. Yani bitkiler karbondioksit ve su kullanarak güneşten gelen ışık enerjisini glikoz gibi organik bir maddeye dönüştürür. Bu süreçte atmosfere oksijen verilir. Kısacası ışık enerjisi kimyasal enerjiye dönüşür. Fotosentez yalnızca bitkilerde değil, alglerde, öglena gibi protistlerde ve siyanobakterilerde de gerçekleşir. Bu canlılara fotoototrof canlılar denir. Yani kendi besinini ışık enerjisiyle sentezleyen canlılardır. Dünyadaki neredeyse tüm canlılar dolaylı da olsa fotosenteze bağımlıdır. Çünkü bu süreç hem besin zincirinin ilk halkasını hem de atmosferdeki oksijenin kaynağını oluşturur. Peki bitkiler ışığı nasıl kullanır? Işık aslında foton adı verilen küçük enerji paketlerinden oluşur. Farklı fotonlar farklı dalga boylarına sahiptir. Bu dalga boyları elektromanyetik spektrum adı verilen bir dizilim oluşturur. Spektrumun bir ucunda kısa dalga boyu, yüksek enerjili mor ötesi ve X ışınları vardır. Diğer ucunda ise uzun dalga boylu, düşük enerjili kızılötesi ve radyo dalgaları bulunur. Fotosentez için önemli olan aralık üç yüz seksen ile yedi yüz elli nanometre arasındaki görünür ışık bölgesidir. İnsan gözü bu ışığı renkler halinde algılar. Mor, mavi, yeşil, sarı, turuncu ve kırmızı. Fotosentez özellikle mor, mavi ve kırmızı ışıklarda en verimli şekilde gerçekleşir. Yeşil ışık ise klorofil tarafından yansıtılır. Bu yüzden bitkiler yeşil görünür. Peki pigmentler nedir? Işığı soğuran özel maddelere pigment denir. Fotosentezin en önemli pigmenti klorofildir. Klorofil, güneş ışığındaki enerjiyi emer ve kimyasal enerjiye dönüştürülmesini sağlar. Ayrıca bitkilerde karotenoid gibi yardımcı pigmentler de bulunur. Bu pigmentler hem farklı dalga boylarındaki ışığı yakalayarak klorofile enerji aktarır, hem de fazla ışığın klorofile zarar vermesini engeller. Fotosentezin gerçekleşmesi için üç temel madde gerekir. Birincisi ışık enerjisi, genellikle güneşten sağlanır. İkincisi karbondioksit, atmosferden alınır. Üçüncüsü su, bitki kökleriyle topraktan çekilir.
Bu maddeler bitkinin yapraklarındaki kloroplast adlı organelde bir araya gelir. Kloroplastın içinde klorofil pigmentleri ve fotosentezde görev alan enzimler bulunur. Gelelim fotosentezin evrelerine. Fotosentez iki ana evrede gerçekleşir. Birincisi ışığa bağlı evre, ikincisi ışıktan bağımsız evre ki bunun diğer ismi Calvin döngüsüdür. Önce ışığa bağlı evreye bakalım. Bu evre kloroplastın granum kısmında yani tilakoid zarlarında gerçekleşir. Burada ışık enerjisi klorofil tarafından emilir. Su molekülleri fotoliz adı verilen bir olayla parçalanır. Bu tepkimeyle açığa çıkan oksijen atmosfere verilir. Elektronlar elektron taşıma sistemi üzerinden aktarılırken enerjinin bir kısmı A T P sentezi için kullanılır. Ayrıca elektron ve hidrojenler birleşerek N A D P H adlı bir enerji taşıyıcısı oluşturur. Yani bu evrede ışık enerjisi kimyasal enerjiye dönüştürülür ve A T P ile N A D P H olarak depolanır. Gelelim ikinci evreye. Işıktan bağımsız evre, diğer ismiyle demin de dediğim gibi Calvin döngüsü. Bu evre stroma adı verilen kısımda gerçekleşir ve doğrudan ışığa ihtiyaç duymaz. Ama bir önceki evrede üretilen A T P ve N A D P H burada kullanılır. Atmosferden alınan karbondioksit bu enerji molekülleri yardımıyla bir dizi kimyasal reaksiyona girer. Sonuçta P G L, diğer ismiyle fosfogliseraldehit adlı üç karbonlu bir molekül oluşur. P G L molekülleri daha sonra glikoz, nişasta, yağ asidi, gliserol, amino asit ve vitamin gibi organik bileşiklerin üretiminde kullanılır. Bu döngü Melvin Calvin tarafından aydınlatıldığı için Calvin döngüsü olarak adlandırılır. Işığa bağlı evrede üretilen A T P ve N A D P H burada tüketilir. Ortaya çıkan A D P ve N A D P ise tekrar granuma gönderilerek döngü yeniden başlar. Fotosentez hızı sabit değildir. Çevresel koşullara bağlı olarak değişir. Bu koşullar neler? Tek tek kısaca onlara bakalım. İlki ışık şiddeti. Işık şiddeti arttıkça fotosentez de belli bir noktaya kadar hızlanır. Ancak bir sınırdan sonra ışık artsa da fotosentez sabit kalır. Çünkü diğer faktörler sınırlayıcı hale gelir. İkincisi ışığın dalga boyu. Mor, mavi ve kırmızı ışıklar fotosentezi en hızlı şekilde gerçekleştirir. Yeşil ışıkta ise hız düşer. Bunu ilk kez Theodor Engelmann bin sekiz yüz seksen üçte yaptığı deneyle göstermiştir. Bir diğeri karbondioksit miktarı. Karbondioksit miktarı belli bir seviyeye kadar arttıkça fotosentez hızlanır. Ancak belirli bir noktadan sonra sabit kalır. Karbondioksitin çok az olması fotosentezi yavaşlatır.
Bir diğer faktörümüz sıcaklık. Fotosentezde görev alan enzimlerin verimli çalıştığı optimum sıcaklık yaklaşık otuz üç santigrat derecedir. Bu sıcaklığın üzerine çıkıldığında enzimler bozulur ve fotosentez durur. Bir diğeri su miktarı. Su fotosentez için hem elektron hem de hidrojen kaynağıdır. Su azaldığında bitki stomalarını kapatır. Bu da karbondioksit girişini azaltır ve fotosentez yavaşlar. Bir başka faktörümüz mineraller. Demir, magnezyum, fosfor, azot gibi mineraller klorofil sentezi ve enzim aktivitesi için gereklidir. Örneğin magnezyum klorofilin tam ortasında bulunur. Son faktörümüz ise ortamın pH değeri. Fotosentezdeki birçok reaksiyon enzimlerle gerçekleştiği için ortam pH da çok önemlidir. pH çok asidik ya da çok bazik olduğunda enzimlerin yapısı bozulur ve fotosentez hızı düşer. Bu nedenle toprak pH'ı bitkilerin verimini doğrudan etkiler. Evet arkadaşlar, bu videoda neler öğrendik? Fotosentezin tanımını ve canlılar için önemini, ışığın doğasını, elektromanyetik spektrumun hangi kısmının fotosentezde kullanıldığını, klorofil ve yardımcı pigmentlerin görevlerini, ışığa bağlı ve ışıktan bağımsız evrelerin ayrıntılarını, Calvin döngüsünün nasıl işlediğini, fotosentez hızını etkileyen çevresel faktörleri, ışık, karbondioksit, sıcaklık, su, mineraller, pH gibi öğrendik. Evet sevgili arkadaşlar, bugün ışığın büyüsünü, bir yaprağın içinde gerçekleşen harika enerji dönüşümünü keşfettik. Her nefesimizde, her lokmamızda aslında fotosentezin izleri var. Eğer bu video size faydalı olduysa kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Yorumlarda sizce fotosentezin en mucizevi yönü nedir? Yazın, yorumlarda buluşalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın ve doğayı sevmeye devam edin.